Değerli arkadaşlar, uzun süre bir video çekemedim, kusura bakmayın. Şimdi güzel bir videoyla hoş geldiniz. Omegle'da bu oyuncaklarla bakalım insanların tepkisi nasıl olacak, bunu izleyeceğiz. Tek tek deneyeceğiz ama ilk önce bir böyle bir hepsini bir bakalım tepkileri ne olacak. Küfür edebilirler, kusura bakmayın şimdiden. Ondan sonra tek tek oyuncakları koyacağız ve konuşmaya çalışacağız. Bakalım bizimle konuşabilecekler mi, tepkileri ne olacak, izleyelim. Evet, bakalım. Merhaba. Evet, bu bir şey çıkmadı. Genelde hep hızlı çıktıkları için. Evet. Şimdi şunları şöyle çıkartalım. Şöyle. Şimdi. Ne haber? <laughs> Aa, bu da silahlı. Beni vursana. Beni vursana. Ha, silahla kalkmışsın orada. Ha bak, görüyor musun? Küfür ediyorlar işte. Bu da bir sapık. Göğsünü açmış. Şimdi şunu da yapalım. Şunu koyalım bakalım. Yemek var mı? Bana da yemek versene. Ha, neye benziyor? Bu hayvan hangisi?
Oyuncak. Oyuncak. Ben Türkçe de bilmiyorum.
<laughs> Nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun?
Niye görmüyorsun?
Geliyor mu sesim? Bak balık da var. Bekle. Bak bu da balık. Mavi balık.
Evet.
Çok tatlıdır kendisi. Bunu da sana vereyim mi? <laughs>
Evet.
How are you?
Sonra?
Sonra bu var. Civciv.
Evet.
Sonra bu var. Bak bu hareket ediyor bak. Bekle. Bak bir dakika.
Gülüyor.
Bak bu da böyle hareket ediyor bak.
Oo, çok güzel.
<laughs>
Çok güzel.
Beğendin mi? Merhaba. Şunu şöyle bir bakalım ne tepkiler verecek. Galiba bu biraz uyuyor. Biz değiştirelim. Merhaba. <laughs> Değiştirdi.
Amına koyayım, Endonezya yapmayacağım.
Merhaba.
Götüne girsin o piç.
Aa, küfür ediyorlar arkadaşlar, kusura bakmayın. Merhaba abi. Sakalları ne kadar güzel. Merhaba gençler. Değiştiriyorlar işte. Konuşmuyorlar genelde. Çok güzel müzik açmışsın. Kusura bakma, müzikle fen şey yeriz. Telif yeriz. Ne yapıyorsun? Abi. <laughs> Selam. Merhaba. Selam. Bunun ismini biliyor musun? Bak arkaya bak. Kuyruğu da var. Adam tuvalette lavaboda 31 çekiyor ya. Böyle bir şey yok ya.
Merhaba.
Ne haber?
Boşalmak istiyorum. İzler misin?
Ney? Bunun ismini biliyor musun? Bu hayvanın ismi.
Boşalmak istiyorum. İzler misin?
Orası sapık mıdır nedir? Hepsi sapık çıkıyor ya. Merhaba. Sakalların ne kadar güzel. <laughs>
Koşturt koşturt. Tutma öyle.
Bir dakika koşturacağım.
Koşsun bakalım.
Bekle dur. Bekle dur, ayarlıyorum. Al. <laughs> Oldu mu? Ya da şöyle yapayım. Bak şöyle yapayım.
Bak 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 bak. Bak izle bak. <laughs> Beğendin mi?
Ne yapıyor? Onu sikiyor.
Hayvanı vuruyor. Hayvan düştü. Evet, şunu da değiştirelim. Kolay gelsin.
Bebiş.
Kolay gelsin.
Bebiş orada mısın?
Buradayım. Bu da tır şoförü. Afiyet olsun. Hangi sigara içiyorsun? Şunu şöyle yapalım. Merhaba abi.
Ya. Nino ya, Nino ya.
<laughs> Evet, tepkiler böyle. Kolay gelsin. Bu hayvanın ismini bilirsen 100 TL vereceğim sana.
Allah hepinize
<laughs>
Amin.
Tamam, bu hayvanın ismini ver, ben sana 100 TL vereceğim.
Amin. <laughs>
Evet, bu da galiba kendi kendine ne yapabilir? Merhaba.
O elindeki var ya götüne girsin.
Senin al işte görüyorsunuz. Merhaba amca. Balıkla uğraşalım. Şurada arkada dursun. Şöyle. Merhaba. Biz 3 arkadaşız. Merhaba. Biz 3 arkadaşız. Bize yemek var mı?
O ne lan?
Balık. Bu Tommy. Bu Jerry. Ben de Harry.
Balık mı? Güzelmiş.
Balık yemek var mı? Açız. 3 kişiyiz. Yemek var mı? Abi? Ses gelmedi. Merhaba abi. Biz 3 arkadaşız. Ben Henry, bu Tommy, bu Jerry, ben de Henry, 3 kişiyiz. <laughs> B'de bir dakika dedi. Bakacağız. Ne verecek bize acaba? Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor. Oo. O zaman zengin. Oy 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 oy. Seni yerim yerim ham yaparım ha. Acıktım acıktım. <laughs>
İnsan oğlu.
Sesim geliyor mu? Bak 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 seni yerim yerim. İsmi ne? Ben Henry. Sen Amerika'nın neresinde yaşıyorsun? Sesi çok az geliyor. Sesi bozuk. Merhaba abi. Biz üç arkadaşız. Yemek var mı acaba? Hello. Evet, şunu da koyalım. Merhaba.
Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Ya niye küfür ediyorsun ki?
Bu ne birader ya?
İşte bizim milletimiz %90 küfür ediyor. Merhaba. Abi ne yapıyorsun? Nasılsın?
Gördüğümde direkt çıkar. Ay balık kardeşim. Ay, kendimi çek.
Bak. Bu kırmızı balıktı.
Lan bir sus sus.
Mavi balık oldu.
Oğlum büyük abla.
Merhaba. Saçların ne kadar güzel. Evet, beyaz atletli yakışıklı abimiz de burada. Hoş geldin. Ney? Balık yiyecek mi? Sana balık vereyim mi? Hayır, niye değiştiriyor onu anlamadım. Merhaba. Böyle gitmiş. Merhaba. Arkadaş olalım mı?
Oyuncaklar çok güzel ya.
Bak kendimi tanıtayım. Ben Henry.
Özellikle şu at mı? Yok.
Yakınlaştırın bekle.
Keçi mi? Ne o? Çok güzel bir figür o.
İsmini ne koyalım? Evet, değiştirdi. Ağzına bu girsin. <laughs> Merhaba abi. Sakalları ne kadar seksi. Evet, gene mi sen? Lanet olası pislik. Evet, sakallı bir abimiz gene var.
Onu taktıranı sikeyim ya. İş çektim.
Evet, şunu da değiştirelim. Çok pis ses geldi. Evet, şuradan.
Away, tick away. Aa. Ay yutacak onları.
Bunu sana vereyim mi? Takmak ister misin?
Bak benim parmağıma.
Arkadaşına verim. Arkadaşına verim.
Uf, erkek ya.
Evet. Şimdi kapatalım yavaş yavaş. Bunu böyle. Merhaba. Bunu ister misin? Sana hediye edebilirim.
Oyuncaklarını koyuyor, ne yapıyor?
Ya dedim videodayım da şu an YouTube'a koyacağım.
E o toka ne yapayım?
Bak bir dakika dinle. YouTube'dayım şu an, YouTube videosu çekiyorum. Tepkileri merak ettim. Şu anda da videoyu kapatıyorum. YouTube'dan izlersin.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
İzlersin artık. Niye değiştirdi? Tam da bir şey anlatıyordum.
Güzel de ya. Oyuncaklarını gösteriyor.
O bana diyor.
Abi kaç yaşındasın? <laughs> Seni şey yapıyorlar mı? Neyse.
Evet. Bak şimdi.
Ne? Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Evet. Videoyu buraya kadar tamamlayalım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.